Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günden beraberiz. Yeni arkadaşlarımızla beraberiz. Dün akşam gittik abi, ispenç getirdik. iki üç aylık ispençlerimiz geldi değil mi lan? Ne yapıyorsunuz gençler? Tabi burada gidecek olanlar var. Gönderimlere birazdan başlayacağım. Maşallah maşallah, çok tatlılar, çok güzeller. Beş parmaklar, gülübikler. Hemen sığmadı. Birazını da buraya kattık abi. Biliyorsunuz civcivleri gönderdik. Oo babalar, ne haber, nasılsınız? Birazını da buraya kattık. Şimdi kutuları falan hazırladım. Birazdan e, kutulama işlemine başlayacağım. <coughs> Bu arada sevindirici bir haberim var, sürpriz. yedi tane civcivimiz çıktı. Oraya birazdan geleceğim. Şimdi birkaç bir işim var abi. Onları halledim. Ondan sonra tekrardan bir videoyu de- devam ettireceğim. Evet abi. Çok şükür hayvanları hazırladık. Kapımızı şöyle çekelim. Heh. Nereye gidiyoruz? Sivas'a gidiyoruz. Kars'a gidiyoruz. Bitlis, Ahlat'a gidiyoruz abi. Ya Allah. Şöyle binelim. Kırmızı düldülümüzden seyahate başlayalım. Evet abi, şu anda kırmızı düldülümüzden yola çıktık. Bütün güvenlik önlemlerimizi alaraktan devam ediyoruz. Hayvanlarımızı hazırladık. Sabahın nurunda güzel bir günde sevkiyatlarımızı götürüyoruz. Dediğim gibi Kars'a var, e, Bitlis Ahlat'a var, Sivas'a var. Öğleden sonra da kız, dikkat et. Öğleden sonra da Manisa'ya var. Manisa'ya göndereceğiz. Onun ardından bir yer daha vardı. Nereydi ya? Unuttum lan. Siirt. Akşam Siirt'imiz var. Siirt'e göndereceğiz. Bir tane daha yer vardı. Notunu almıştım. Şu an aklımda değil. Ee, onlara oraya göndereceğiz. İnşallah tüyünce bereketini görürler. Dayı, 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 dayı transitten sabah sabah gidiyor. Abi Adana'da işler sabah yapılır. Neden diye soracak olsanız, şimdi çoğu şehirde daha yaz gelmedi ama Adana'da geldi şu anda. Öğlen sıcağı kavuruyor. Of, Evo'ya bak. Karşıdan karşıya geçiyoruz şu anda. Şu an çok tehlikeli bir iş yapıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bugün böyle bir çekim yapayım dedim. <laughs> Neyse hadi otogara gidelim. Otogarda görüşürüz. Ben biraz basayım. Böyle yavaş yavaş gidersek kaplumbağa gibi gideceğiz. Evet abi. Geldik. Kutularımızı bu şekilde. Lan git lan Mercedes. Bıraktık. Hazırladık. Otogardayız şu anda.
Otobüsü bekleyeceğiz. Evet, otogardan geldik abi. Şimdi sürprizimizi size göstereceğiz. Civcivlerim çıktı. yedi tane civcivimiz çıktı abi. Gurk tavuğumuzun altında. Biliyorsunuz bir, yani iki gün önce hiç civciv yokken, hiç çıkım olmamışken abi iki günde maşallah takır takır çıktılar. Şu kutularımızı önce bir kaldıralım. Aa, bu arada iki tane yumurtamız var. Yanlışlıkla da olsa çatlatmadan yumurtalarımızı alalım. Bismillah. Yumurtalarımızı yaz aylarında arkadaşlar soğuk yerlerde muhafaza ediniz. Sizin yeminiz kalmamış. Size yem verelim. Gidiyorlar gurkun yemini yiyorlar abi. Gurkun yemini yiyorlar. O yüzden ben bunlara bir yem vereyim. Bir dakika. Nereye kattı kabımız? Nerede kabımız? Heh, kabımız burada. Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Kutuyla oyun oynuyor. Ay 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 sizi yerim yerim. Ama bunlardan kurtulmam lazım. Size göstermeden önce birazcık yem vereyim şunlara. Kurtulalım. Yok aşkım yok, sana bir şey yapmıyorum. Lan sokamadım. Hı. Gelin bakalım kızlar. Hadi bakalım yiyin bakalım. Ye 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 bakalım. Heh, şimdi civcivlerimizi rahat rahat. Hey. Bak yem var orada, yürü. Aşkım benim. Balım benim. Çiçeğim benim. Bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? <laughs> Bir tane de şuraya kaçtı. Gel buraya, gel gel. Şöyle gösterelim. Ay siz çok tatlısınız ya. Bir tanesi yeni çıkmış abi. Bak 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 yeni çıkmış. Daha ıslak. Hemen senin altına katalım. İyice kuru. Çok tatlılar, çok çok. Senin aa senin gagana kim vurdu kız? Kanatmış gaganı. Senin gagana kim vurdu? Biri gagasına vurmuş abi. Ay seni yerim yerim. Biri gagasına vurmuş, gagasını kanatmış kızımın. Tamam tamam bir şey yok.
Kesin bu namussuzlardan biri vurdu. Gagasını kanatmış. Evet. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Kızlar, ne haber? Nasılsınız? Evet, ispençlerimiz elimizde mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her renkten ispencimiz var. Ortalama iki aylıktan başlıyor. üç aylığa kadar devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Yani siz de biliyorsunuz tüm Türkiye'yi seksen birde gönderim yaparız. Videomuzu izleyen arkadaşlar. Bak öbürü ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun kız aşağıda? Bu da gene aranıyor. Kaçacak yer arıyor. üç gün boyunca mahallede topladım bu karıyı. Mahallede bir oraya bir oraya. Evden kaçıyor. Bak. Yumurta mı yapacaksın desem yumurta yapmıyorsun. Nereye aranıyorsun ben anlamıyorum seni. Anlamış değilim. Daha çözemedim abi. Vallahi çözemedik. Ee, bu gurkumuzu şu karşıya alalım olmazsa. Çünkü vuruyorlar. Vurmalarını istemiyorum. Kafasını kanatmışlar. Hemen şöyle içeriye bir girelim. Ne var ne yok şöyle bir bakalım. Kızlar günaydın. Galiba bir tane eksimiz var abi. Bir tane ölmüş. Neden kaynaklı böyle oluyor? Çözemedim bir türlü. Yok yok yok. Oy bir de çok güzelmiş ya. Kan, kan mı olmuş? Kanamış mı? Abi gözü çıkmış ya hayvanın. Bence bu ezilmiş abi. Bir hastalıktan hastalıktan değil. Ya tamamen ezilmiş bu hayvan. Hadi çık bakalım, çık bakalım. Geç bu tarafa geç. Kızım bak senin cüssen büyük. Bu civcivler küçük. Tamam mı? Senin bunlara iyi bakman lazım. Ben her gün bunların altından eks toplayamam. Tamam mı güzel kızım benim? Yemliğimizi de alalım. Buraya da bir yem katalım. Üzüldüm ya. Çok da güzel yani. Renk olaraktan da harika bir hayvanmış. Ölmüş. Ne yapak? Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin.
Evet, sizin şeyinizi alabilir miyim? Kabınızı alayım bir dakika. Size şuraya katayım. Çık kız ayağımın altından. Gidin orada yiyin. Ya Allah bismillah. Evet. Civciv yemimiz. Lorke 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 lorke. Halımay lorke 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 lorke. Delale lorke. Hiç yanaşmayın, hiç yanaşmayın buraya. Aşkım bak yem getirdim. Ne dersin? Çocuklara yedirelim mi? Hadi gel. Çağır hepsini. Devirme. Devirme. Hayır. Devirmeden yedir. Onlar kendileri yiyor zaten. Sen göstermen yeterli yani. Anladın mı kızım? Bravo. Çok güzel. Burası bizim tamamen kendi anacımız olacak abi. Kendimize besleyeceğiz. <laughs> Bu tavuğumuzu da Cumali Kirvem'e vereceğiz. Ona söz verdik. Ona vereceğiz. Evet. Bugün sabah daha iki yumurta aldık. Bakalım ne yapacağız. Ee, Düneyin döl kontrolü yapmıştık biliyorsunuz. Düneyin. Düneyin. Adana'da öyle söylerler. Adana'da düneyin derler abi. <laughs> Döl kontrolü yapmıştık. Çıkımlarımız inşallah yavaş yavaş başlayacak. Şöyle gösterelim. İçeride yumurtalarımız. Bugün kaçıncı günümüz? on dokuzuncu günümüz. Heh, şöyle kamerayı çevirelim. Bugün on dokuzuncu günümüz. Yes. Oh, abi Adana şu anda yanıyor. Çok sıcak. Gerçekten sıcak. Gel buraya. Gel buraya. Bu gene evden kaçacak büyük bir ihtimal, bu siyah kara tavuk. Aranıyor. <laughs> Bak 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 abi bak.
Sen çok fena bir tavuksun. Tamam mı? Sen terbiyesizlik yapıyorsun. Bak benim sınırlarımı zorluyorsun. Benim sınırlarımı zorluyorsun. Anlaştık mı? Arkadaşlar lütfen yorumlarda bu kardeşimize şöyle çevirin. Biraz karanlık gözüküyor. Heh. Lütfen yorumlarda bu kardeşimizin haddini bildirelim. Yorumları okuyacağım. Senin yanında kulağını okuyacağım. Alo diyeceğim. Alo. Beni dinle. <laughs> Civcivlere karışma. Tamam mı? Yürü. Hatta biz ne yapalım biliyor musun abi? Biz gurkumuzu alalım. Kaldıralım. Kaldıralım. Götürelim direkt. O eski gurkumuzun olduğu yere şuraya katalım abi. Çünkü bunlar civcivlere zarar verirler mi bilmiyorum. Ya da öğleden sonra mı yapalım? Biraz daha mı kalsın? Çünkü iki tane daha var yumurta çıkmayan. Çıkar mı emin değilim. Çıkmaya da bilir. Neyse biraz daha kalsın. Bir öğleden sonra bakarız olmazsa ya. Öyle yaparız. Öğleden sonra bakarız durumuna. Abi çok teşekkür ederim. Videoya şöyle bir like atarsanız çok mutlu olurum. Takip etmeyen arkadaşlarımız varsa takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Adana Brahma Üretim'den herkese selamlar, saygılar.